Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe de bizlere katılıyor. Mustafa Bey, size de soralım. Özellikle Türk lirasında son 40 günlük süreç içerisinde kabaca %10'luk bir değer kaybı oldu. İhracatçı olarak bu sizi nasıl etkiliyor diye bir sormak isterim. Hem kur düzeyi açısından hem öngörülebilirlik açısından.
Evet, iyi yayınlar Açıl Bey. Çok teşekkürler. Şimdi tabii ihracatçılar kurlar yukarı çıkınca herkesin kafasında ve düşüncesinde, fikrinde işte ihracat tarafı <clears throat> yarıyor şeklinde. Tabii bu tarz uygulamalar, bu tarz ani yükselmeler hiçbir sektöre yaramaz. Sonuç itibariyle özellikle kur hareketliliğinin çok fazla olduğu noktalarda hiç kimse satmış olduğu gerek ham madde diğer ara mamulleri hiç kimse TL bazında satmıyor. Herkes dolar bazında bir satış var. Şu anda Türkiye'de <clears throat> sadece işçilik dışında bütün girdilerimiz bu kapsamda dolar. Dolayısıyla <clears throat> bunun bir de ham maddelerde ve diğer şeylerde her şeyle beraber doların hem ham maddelerin uluslararası pazarlarda hem iç piyasada farklı bir şekilde artması dengesizlik noktasında, ileriyi görme noktalarında, öngörülebilirlik anlamında gerçekten sorun yaşıyoruz. Şu anda bizim sektör özellikle kullanmış olduğu ham maddeden yapılan, işte pamuktan yapılan iplik, iplikten kumaş noktasında son bir ayda pamuğun uluslararası pazarlarda artışı farklı, Türkiye'de artış farklı. Bunu hep söylüyoruz. Uluslararası pazarlarda %20'ye yakın bir artış oluyorsa maalesef Türkiye'deki pamuktan iplik ve kumaş üreten firmalarımız, bunu her platformda söylüyorum, burada daha söylüyorum, %20'ye karşılık iki katı bir artış oluyor. Tabii bu artışı müşterimize anlatmak, söylemek, etmek, bunu tolere etmek çok kolay olmuyor. Yani burada <clears throat> az önce diğer başkanlarımız da, Murat Başkanım'dan da tedarik zinciri değişmesiyle beraber bunları biz avantaj haline dönüştürmeliyiz. Avantajı nedir? Türkiye'nin sahip olduğu jeopolitik durum. Yani Avrupa'ya yakınlığı, Amerika ile olan ilişkilerin gelişmesi, işte transport arasındaki lojistikleri, mesafeleri kısaltmamız bir avantaj. Ama maalesef ortaya konulan kısa düşüncelerle, kısa karlarla uzun vadede katma değerli ürün satma noktasında sorun yaşıyoruz. Şimdi <clears throat> bu şekilde olunca fiyat alma şansın olmuyor. Fiyatı tolere etmek için sen de bir toleranslı fiyat vermek zorunda kalıyorsun. Peki yabancı müşteri de şöyle karşına kalıyor ya da iç pazardaki fiyat, perakende fiyatını oluştururken de sorun. Hangi veriye göre, neye göre bu işi yapacaksınız? Dolayısıyla bu konuda özellikle bu şekilde büyük bir artışlar, Hem sektöre hem ihracata hem Türkiye'ye aşağıya ve yukarı hamlelerde gerçekten büyük bir zarar veriyor. Kısa dönemli artı gibi duruyor ama uzun vadede bakınca sektör olarak da problem yaşıyoruz. Yani plan ve projeksiyonları, fiyatlandırmayı, öngörülebilirliği göremiyorsun. Yukarıda almaya çalışıyorsun. Bu sefer de fiyat ve farklı fiyatlarla karşı karşıya kalıyorsun. Bu da büyük bir sorun oluşturuyor. Umuyorum gerçekten bunun hep söylediğimiz bir şey vardır, bir deyim vardır. Burada tekrar tekrarlayalım. Enflasyon oranında bir artışların bütün herkese, bütün sektöre çok büyük bir faydası var. Önce Türkiye. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ihracat son dönemlerde pandemi sonrasında her aylarda farklı rekorlar kırıyor. Yani aslında elimizde şu anda büyük bir şekilde Türkiye'nin gelişmesi için ihracat var. Yani ihracatı arttırmalıyız ki Türkiye'nin gelişimine, üretimine, istihdamına, katma değerine, gayri safi milli hasılana daha faydalı olalım. Ama bunu da işte az önce söylemiş olduğum oyunlarla, ham madde oyunlarla bazıları bozmak istiyor. Diyoruz ki biz 17-18 dolara satacak olduğumuz ürünü gidip de bizim rakiplerimize 6-7 dolarlara satmayalım. Sattığımız takdirde Türkiye kaybeder. Çünkü önce içeriği doyurup daha sonra dışarıları, zaten sıkıntı var ham maddede, tedarikte, lojistikte, bir de kur hareketleri var. Ama bizde bir kur hareket dışarıda 1-2 oluyorsa, örnek veriyorum, bizde 5 oluyor. Dolayısıyla bunu iyi bir şekilde bütün iş insanlarının bu kapsamda Ticaret Bakanlığı'nın, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu hamleler herkesi etkiliyor. Yani burada Merkez Bankası derken gerçekten son dönemlerde kredibiliteyle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Yani daha önceki elimizde olan Exim Bank üzerinde kullanmış olduğumuz kredileri şu anda ham madde fiyatları arttı. En az %50 sermayeye ihtiyaç olan noktalarda limitler aşağı doğru iniyor. Yani bunlar doğru hamleler olmadığını belirtmek istiyorum. Çünkü çok daha güçlü, çok daha ileriye dönük, çok daha ihracat artırma noktalarında çok daha farklı hamleler, çok daha farklı oyunlar oynayabiliriz. Ama tabii en önemli şeylerden bir tanesi de bu kur hareketleriyle beraber sermayenin de ulaşılabilir ve destekleyici olması gerekiyor. Umuyorum ki bu aralarda zaten biliyorsunuz Merkez Bankası'nın yaptığı projeksiyonda yıl sonu dolar kurunun 9 TL civarı olduğu belliydi ama yıl sonu gelmeden 9.25, 9.27 civarında. Bu hiçbirimize bu kapsamda gerçekten faydası yok. Sadece suyun derinliğini iki ayakla ölçmeye benzer. Gerçekten onu yapmak istemiyoruz. Tek ayakla suyun ölçüp ona göre hareket tarzımızı geliştirmeliyiz ve genişletmeliyiz.
Evet.
Umuyorum ki bu son nokta olur. Bundan sonra biraz daha görünebilir, öngörülebilir bir kur, faiz ve diğer kredibilite noktaları olur diye düşünüyoruz.
Mustafa Bey, teşekkür ediyoruz. Murat Bey, son olarak size